Merhaba Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Hayaletler, yüzyıllardır insanlığın ilgisini çeken gizemli varlıklar. Peki hayaletler gerçekten var mı? Bilim bu konuda ne diyor, bunu öğreneceğiz. Hayalet genellikle ölmüş bir insanın ruhunun dünyada kaldığına inanılan şeklidir. Pek çok kültürde hayalet figürü vardır. Japonya'dan Avrupa'ya, Latin Amerika'dan Orta Doğu'ya kadar. Çoğu hayalet hikayesi ani ölümler, tamamlanmamış işler veya intikam gibi temalarla ilgilidir. Geceleri görüldükleri, soğukluk hissiyle ortaya çıktıkları ve bazen nesnelere dokunabildikleri anlatılır. Bilim insanlarına göre hayalet deneyimleri genellikle psikolojik ya da çevresel etkilerdir. Uyku felci, düşük frekanslı ses dalgaları, karbon monoksit zehirlenmesi ya da güçlü inanç sistemleri bu hissi yaratabilir. Yani şu ana kadar hayaletlerin varlığına dair bilimsel olarak kanıtlanmış bir veri yoktur. Ancak bu, insanların yaşadığı deneyimleri değersiz kılmaz. Gerçek olsun ya da olmasın. Hayaletler, insan hayal gücünün en eski ve en gizemli yaratımlarından biri olarak varlığını sürdürüyor. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.